Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz Ati'nin bir gülü, yıldızı, bir nur-i ikbalisiniz. Memleketi asıl nura gark edecek sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Sevgili çocuklarım, bu yıl çok yorulduk. Hepimiz karneyi ve dinlenmeyi hak ettik. Çok kısa süre sonra tatile çıkıyoruz. Tatilde bol bol dinlenmeyi, kitap okumayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum.